Merhaba sevgili balıklar, Öngörü günlüklerinden Ester ben. Sizler için Ekim ayını genel olarak değerlendireceğim. Öncelikle Ekim ayı birazcık sizin için yorucu bir ay diyebilirim. Niye böyle diyorum? Özellikle iş hayatında, kariyer hayatında veya sorumluluklarınızla ilgili olarak zaman zaman yorulabilir. Zaman zaman bıkkınlık hissiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Özellikle Ekim ayı başlangıcı itibariyle kişisel sorumluluklarınızla ilgili olarak zaman zaman onun altında ezildiğinizi, birazcık yıprandığınızı hissedeceksiniz. Bu noktada belirgin olarak kendinize güvenmeniz ve bu dönemin geçici olduğunu kendi kendinize telkin etmeniz oldukça önemli. Öte yandan beraberlikleri olan veya daha yeni başlamış beraberlikler için çevreden onay görememe, aileden veya arkadaş çevresinden olumsuz eleştirilerde bulunan insanların ortaya çıkması biraz sizi gerebilir. Fakat özellikle bu durumun yaklaşık olarak sonbahar bittiğinde değişeceğini de size müjdelemek isterim. Öte yandan özellikle Ekim ayı ilerlerken yarısına geldiğimiz andan itibaren birazcık kendinize vakit ayırmaya çalışacaksınız. Bunu da özellikle yakın çevrenizde sağlayacağınız gözüküyor. Özellikle sosyal çevrenizdeki yakın arkadaşlarınız, dostlarınız size bu noktada vakit ayıracaklar, sizleri dinleyecekler. Belirgin olarak mesleki değişim isteği, meslekte değişiklikler, özellikle Ekim ayında sizin gündeminiz içinde belirgin olarak hayatınızla alakalı, özellikle yüreğinizi dinleyerek kariyer hayatınızla alakalı, meslek hayatınızla ilgili bazı kararlar alacaksınız. Hatta bunların başlangıcını yapacağınız bir Ekim ayı sizleri bekliyor. Romantik yapınız Ekim ayı boyunca aslında sizin ikili ilişkilerdeki küçük krizlerinizi atlatmanıza vesile olacak. Özellikle Ekim ayı sonlanırken yaptığınız planlarla ilgili olarak acaba olur mu, yanlış bir karar mı veriyorum gibi korkulara kapılabilirsiniz. Bu noktada özellikle kendinize güven duymanızı tavsiye ederim. Çünkü istedikleriniz konusunda tutkulu yapınız sizin kazançlı çıkmanıza vesile olacak olarak gözüküyor. Bazı balık burcu arkadaşlarım için ise özellikle sağlıklarına dikkat etmeleri Ekim boyunca oldukça önemlidir. Evet, kehanet kartlarıyla Ekim ayını sizler için değerlendirdiğimde ise küçük duygusal krizlerle ilgili olarak Ekim ayı boyunca karşı karşıya kaldığınız, bu noktada çevrenizde yakın hissettiğiniz, gerçekten gönül bağı hissettiğiniz insanlarla vakit geçirmeniz oldukça önemli. Onların desteği sayesinde küçük krizleri, özellikle duygusal olan krizleri daha kolay atlatacak olarak gözüküyorsunuz. Evet, Ekim ayını sizler için değerlendirdim. Önümüzdeki ay güzel haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.